Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynayacağız. Böyle direksiyon oyunu. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Hemen başladık şöyle. Yanımda bugün küçük kuzenim var. İsmin ne?
Hadi TikTok başla. Yoksa videoda başla.
Ne? İsmin ne? İsmin ne?
Hadi video çok TikTok.
Arkadaşlar daha küçük.
O
Dur dur dur. İlk önce ben.
şimdi dur, bu bana çok güzel.
Bekle bekle. Evet evet. Ya evet evet. Ya evet. Arkadaşlar ismim Adem diyor. Değil mi Adem?
Hadi bas onu. Bas.
Adem bunu satak. Neyse sağ ol. Bırak.
Ben sen ne
Adem! Ben de sıra. Evet, sonra sen 4. Sen sonra 4.
Ne?
Arkadaşlar daha küçük, daha tam konuşamıyor. Arkadaşlar her like Adem'e bir merhaba olsun lütfen. Ve arkadaşlar Adem'le
Bibi, kaldı bibi.
evet Adem.
Dudut dudut dudut.
Arkadaşlar Adem dudut diyor, dudut. Düt düt. Oha.
Ay ya.
Bağırma.
Git oğlum.
Bağırma. Ne? Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Şey yaptım. Bakın 2023'te bu şey bitecek. 20 like'a yüzümü gösteriyorum arkadaşlar.
Ama ben de oynamadım.
Arkadaşlar bu arada her like Adem'e hoş gelsin, doğru aynı dedim ya.
Ben de ses git.
Ve Adem'le daha çok videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Ve yorumlara ne tarz videolar istiyorsanız söylemeyi unutmayın. Adem sen ne diyorsun?
TikTok işte TikTok.
Ne?
TikTok işte ben.
Adem arkadaşlar Adem sonra başka videolar çekeceğiz Adem'le. Evet arkadaşlar. Adem'le başka videolar çekeceğiz değil mi Adem?
Yok. Bunu biz.
Evet, sonra başka video çekeceğiz. Bu video bitecek, sonra başka bir tane.
Bu benim hakkım olsa benim hakkım.
İyi al sen oyna. Arkadaşlar şu anda Adem'de yani kötü oynuyor derseniz lütfen, yani daha küçücük. Bu arada ben onu
Bundan ne ben oh oh. Yeah!
Bağırma. Bu nasıl araba markası be? Adem nasıl bir araba aldın sen?
Güzel oldum.
Ya sabır.
Sabır.
1.11 milyon dolar. Adem orada çıkış var. Çıkışa git. Koş, çıkışa git. Orada orada. Lan orada.
Ne? Kendi kolum biz.
Arkadaşlar
Ufa bas.
ya git ya Adem. Tamam arkadaşlar Adem kötü oynuyor. Evet değil mi?
Mesela bebeğim gitti.
Arkadaşlar Adem BMW feni ve Mercedes'i BMW sanıyor. Oradan geçmeyeceksin.
Uuu kamalay.
Evet arkadaşlar. Adem ne dedik?
Kaç ay çiziyor.
Adem ne dedik?
Tamam bitti. Allah.
Bekle. Hadi bassana.
Ne?
Notex'e bassana. Arkadaşlar daha tam oyun dedi ki bana ben bu oyunu seviyorum. Bu oyunu indirek. Bu oyunu indirek. Ben de indirdim. Daha oyunu bilmeden indir diyor ya. Bak gördün mü, Dynamite Mercedes geldi Adem. Tesla. Arkadaşlar en sevdiğiniz arabayı lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Mesela ses.
Tamam arkadaşlar.
Bir dakika vardım ben. Bir adım bunu.
Sıra bende.
Son bir şey tamam.
Sıra bende.
Son.
Hadi oyna ama oradan geçme. Arkadaşlar Adem beni çok sinir ediyor bu aralar değil mi?
Baba sen git.
Ha, ya bak şeyden gidiyorsun ya. Ya daha oyun oynamayı bilmiyorsun.
Tamam bir evet.
Tamam özür dilerim. Oradan geçme. Tamam. Arkadaşlar bu tarz veya başka tarz istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyorum.
Atat.
Ve Adem'le başka videoları istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Yok abi.
Tamam arkadaşlar. Gel. Ne oldu, ne bakıyorsun öyle? Canavar görmüş gibi. Nereye gidiyorsun, gel. Niye küstün? Niye küstün? Ne? Ne dedin? Arkadaşlar şu anda Adem herhalde bana küstü. Gidiyor. <laughs> Bak oradan. Gel. <laughs> Arkadaşlar kapının deliğinden bakıyor. Ya gelsene. <laughs> Çünkü arkadaşlar oynamayacağım dedim. Kötü oynuyorsun dedim. O da <laughs> herhalde küstü. Arkadaşlar birazdan başka bir oyuna gireceğiz. Onu da Adem istedi indirek diye. Onu da Adem oynayacak azıcık. Değil mi Adem?
Evet.
Aha Adem aynı araba. Senin aldığın aynı araba.
Lan neden?
Evet senin aynısını aldın. Bak aynısı. Hı, bu.
Ben de hiç sormuşum.
Sen de aç bir tane. Tamam.
Ben de şey.
İyi al sen aç. Ya bunu açsaydın. Neyse.
Sonra
Arkadaşlar şimdi son kez oynayacağım. Sonra da şey yapacağız. Başka bir oyuna gireceğiz. Bu tarz bir oyun. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri tümünü açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizin için çok uğraşıyorum. Ve 20 like'da bakın 2023'te bu şans gidecek. 50 like'a düşecek. Yani fazlalaşacak. 50 like sonra böyle yüzümü göstereceğim ama bakın arkadaşlar. Şansınız var. 20 like atarsanız yüzümü gösterip videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bence sat kötü.
ben.
Şimdi arkadaşlar başka bir oyuna geçelim. Adem arkadaşlar şimdi bu oyunu oynuyoruz. <laughs> Ya arkadaşlar Adem elimden alıyor öylesine. Ben oyunu...
Dede şeker getirmiş.
Yes.
Niye oradan gidiyorsun ya?
Dede şeker getirmiş.
Ay.
Bir tane.
<laughs>
Anne dur. Kula.
Adem şu anda oynayamıyorsun.
Allah.
Ya Adem ya.
Oldu.
Arkadaşlar özür dileriz ama Adem şu anda başka bir şeyle. Ben alıyorum. Ya. Bak senin yüzünden kaç olduk. Çıldıracağım, da açılmadı. Hadi be. Oyna. Oyna.
Hey.
Ben oynuyorum. Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum. Belki bir de araba oyununa gireriz başka. Sen oynayacaksın tamam. Adem çünkü bu oyunları çok seviyor arkadaşlar. Bu yüzden de oynamak istiyor. Ha, alamadım 16'yı. Ben de bunları aldım. 60. Aa.
Ben.
Aa tamam be. Ne çok şey ben. Arkadaşlar şu anda Adem oynuyor.
Şimdi
Adem bak sakın kırmızıya değme tamam. Aa hepsini al. Alsana ya.
de gitti mi?
Çıldıracağım Adem, çok kötü oynuyorsun. Öldü. Hadi. Bak 4 4 4 4 4. 8. Ya. Ya çok kötü oynuyorsun. Sen böyle dalga mı geçiyorsun? Adem nasıl oynuyorsun ya? Git, bende sıra. Ay. Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum. Bu sefer çok güzel oynayacağım, inanıyorum. Ya 4 kaçırdım, 4 tane. Şurayı al. Arkadaşlar bu arada size bir sorum olacak. Biliyorum kolay, kolay, aralarınızdan büyükleri varsa kolay. Arkadaşlar 5 artı 8 hemen yorumlara yazın. Bunu ben de biliyorum da söyleyin hadi. Hayır, ben de sıra. Arkadaşlar birazdan Adem'in istediği başka bu sayılmıyor, sayılmıyor. Al oyna. <laughs> Yine de kötü oynadın ki.
Allah kulağına çarp.
Ne diyorsun ya, tövbe.
İşte bu, işte bu.
Aa, hepsini al. Ya hepsini alsana ya.
Tamam boş.
Çok kötü oynuyor. Bak geçemedin. Neyse.
Ver.
Arkadaşlar şimdi birazdan başka bir oyuna gireceğiz. Adem'in istediği. Adem hiçbirine akıllısın. Birazdan birine çarpınca akılsız. Ne yapıyorsun, hemen basıyorsun? Bekle lan. Ne örüyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptın Adem? Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum ama kötü olduğumu biliyorum. Şu anda kötü oynadığımı biliyorum ama zaten yanlışlıkla başladığını görmüşüm. Arkadaşlar yine Adem çıktı yanlışlıkla oyunda. Benim arka ekranımı gördünüz. İşte Ronaldo'ydu. Hatırlayanlar var mı? Hemen öldüm lan. Şöyle.
Öyle çok öyle.
Hayır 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 hayır. Adem! Git lan, göremiyorum. Adem git. Adem. Ya ne yapıyorsun? Git ya. Şimdi başka oyuna gidiyoruz. Tamam. Bu ne lan? Bu oyunu da oynayak mı birazdan?
Yok.
Ne? Ya Adem gel şuraya. Sen oynamayacaksın deyince niye kaçıyorsun? Arkadaşlar bu dediğim oyun da bu yani. <coughs> Yani ben oynamak istemiyorum. Adem illa ısrar ediyor valla. Aa Adem bak, benim bir oldu araba.
Oh benzin bitti. Ok ok.
Yine de bak benim bir var. Aha.
Benim de. İyi ki.
Aferin oyna. Aferin oyna.
Aa! Allah seni pislik ola. Pis.
Adem. Yeter. Almanya. Haha. Be. Hayır şimdi değil. Bekle. Arkadaşlar bakın garajımıza geldi. Lan bizi biri arıyor. Kapat, istemem. İki tane mi arabamız var bir tek? Sadece iki tane arabamız var arkadaşlar. Neyse. Biz buradan şimdi nasıl çıkacağız? Exit yok mu? Biz buradan ha orada. Arkadaşlar nasıl bir oyun yaptılarsa. Gerçekten. Arkadaşlar bu arada birazdan başka bir oyuna gireceğiz. Ne var ne?
Ben yap. Aa!
Tamam. Aman ah vallahi çıldırıyorum. Arkadaşlar beni kurtarın bunun yanında.
Bir
Çıldırıyorum.
Hadi git.
Gıdık.
Hadi git.
Ya oraya gitmeyeceksin ya. Arkadaşlar Adem'in arabasına bakın. Çok güzel değil mi? Adem çok hızlı gidiyorsun. Benzini niye aldın? Git git benzin benzin yes benzin. Bir daha benzin yes. Oha nereye gidiyorsun? Benzin yok. Of neyse. Tamam. Niye? Hayır satma satma. Niye satıyorsun? Güzel arabayı satacaktı da yine. Evet arkadaşlar. Adem gitti belki birazdan.
Dedim ben mi dedim tabletten?
Aha geldi arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu da Adem'in istediği oyun. Yani videonun konsepti <clears throat> Adem'in oyunları. Evet kuzenimin oyunları desek. Şu anda ama kaybediyorum derken. Beşinciyim. Yeni altıncı. Beşinci, dördüncü. Hadi üçüncü, üçüncü. Hadi ikinci, ikinci. Yo üçüncü. Ya bas. İkinci ve birinci olarak bitireyim. Birinci olarak bitirdim. Birinci olarak bana ne? Evet birinci. Adem'le azıcık kavga ettik arkadaşlar. Tokat falan yani ben etmedim de. O çizdi falan her yerime. Tokat attı. <laughs> Acıtmıyor ama. Bu oyunda oynayak mı arkadaşlar? Biraz oynarız. Evet arkadaşlar ilk defa böyle bir şey oluyor. Kız oluyor. Kız var karşımızda.
3, 1, 0. Ben kırmızıyım. Polis daha hızlı lan. Lan polis. Tabi polis yani hızlı araba. İyi ben birinciyim. Ay. Birinciyim ama valla. Polis de kötüymüş be. O herhalde bir yere çarptı, bilmiyorum. Polis nerede lan? Hortum da olmaz yani. Oyunda hortum var, hortum. Olmaz. İkinciyim. Polis beni geçti. Hiç. Bas. Hayır, olamaz, olamaz, olamaz. Gittik. Kaybediyoruz. Bas kasayı. Kaybettik. Ama yok, ikinci tur. Oy. Yes, birinciyim arkadaşlar. Ne oldu Adem? Kaybettim. Hayır. Hayır. Ne diyorum, ne diyor anlamıyorum. Hadi yes. Lan bu kim? Lan bu benimle dalga mı geçiyor?
Ağzı bitti.
Birinciyim. İnşallah kazanırım, amin. Kurtum. Burayı da geçiyor. Hayır. Polis. Ağlasın. Aha polis. Ben şu anda kazanıyorum. Hadi ne olur bana vurma. Yes, kazandım. Kazandım, bana ne? Ben kazandım. Şimdi arkadaşlar size dediğim o oyuna geçiyoruz. Valla Marcus'u oynayamam. Tamam, çıkyak oyundan. Arkadaşlar özür dilerim, oynamayacağız ama çünkü saatimiz gelmiş. Evet arkadaşlar, size hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En ünlü videomuz kimmiş? Popüler Brookhaven. Arkadaşlar bakın 123 kişi. Arkadaşlar ailemiz daha da büyüyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, videoların yani işte like atıp abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimlerin tümünü açın arkadaşlar. Açın ki ben daha çok güzel videolar göndereyim. Sen ne diyorsun Adem?
Ama ben Bitti, ben ise fight oynamam.
Tamam. Arkadaşlar Adem'in tabletinin şarjı bitmiş. Çocuk daha küçücük. Çocuğun telefonu ve tableti var yani. Hep benim yüzümden. Neyse arkadaşlar.
Ay,
Kendinize dikkat etmeyi unutmayın.
kendim yok, kendim yok.
Söyle.
Tuvalet bu.
Tamam. Arkadaşlar kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Abone olun. Like atın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere ve bay bay.